Konya İmam Hatip Mezunları Derneği aralarında yabancı uyruklu vatandaşların da bulunduğu İmam Hatip Lisesi mezunlarını iftar programında bir araya getirdi.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Kendisi de İmam Hatip Lisesi mezunu olan Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Şahin, devletin din eğitimi vermemesi halinde yeraltı eğitimlerin sapkın düşüncelere yol açacağını belirtti.
Devletin belirlediği Milli Eğitim müfredatı içerisinde modern ilimlerle harc edilmiş din ilimlerinin birlikte eğitildiği, öğretildiği imam hatipler olmasaydı bizler gidip bu din eğitimlerini yer altında alacaktık. Ve yer altında eğitimlerin nerelere evrileceğini, hangi sonucu doğuracağını da kestiremezsiniz. Bugün ortaya çıkan birçok sapkın düşüncenin oralardan geçtiği düşüncesindeyim.
Dernek Başkanı Salih Zeki İnce ise okul dışı zamanlarında çocukların gelişimi için önemli olduğunu ifade etti.
Eğitim ve öğretimin bütün yükünü eğitim camiasına yüklemek, meselenin hep bir yanının noksan kalacağının işaretidir. Kimder olarak gençliğimizin, yani geleceğimizin yetiştirilmesi için okul içerisinde geçirilen zamanlardan ziyade okul dışlarının da bir o kadar önemli olduğu bilinciyle hareket etmekteyiz.